Şimdi hangisinden başlayalım? Şundan başlayalım. Şundan başlayalım da bu da çok şey gibi. Islak. Dur. Şimdi kuşum benim. Bakalım bu ne renk bir şey bu. Bu ishal rengi tarzı bir şey bu. Bakayım. Bu ne? Yorgan mı? Ama yalandan bir hırka kuşum benim tabii. İhtiyacım var mıyız? Yok. Ha! Zefolu geldi. Bu şeyin izi olabilir mi acaba bunun? Bunun yani. Bakayım. Bunun izisi. Ben bunu Zefoluz diye yutur iaze ederim. Kusura... Aman tanrım. Ağzıma sıçayım, ağzıma sıçayım, aman tanrım.